Arkadaşlar merhaba. Sizlere müjdeli haberi vermek için daha fazla e, sabırsızlanamazdım. E, biliyorsunuz ki e, PlayStation beş ve Xbox X e, yeni cihazlarıyla işte Türkiye'de geliyorlar. Lansmanlarını yaptılar. Cihazlar e, yurt dışında beş yüz dolarlık fiyatlarıyla çıktı. Türkiye'de de dokuz bin üç yüz lirayla giriş yapacaktı bu ürünler. Fakat e, iki cihaz da Türkiye pazarında indirim yapmaya karar verdi ve artık sekiz bin üç yüz lira, yani sudan ucuz, muhteşem ucuz e, olarak artık hepimiz gönül rahatlığıyla alabiliriz. Bu e, mutlu haberi vermeden geçemeyecektim. Şu anda bakıyorum Vatan'da referans bir site olarak sekiz bin üç yüz e, civarında seyrediyor. E, şey de öyle. E, Xbox Series X de aynı şekilde, şöyle fotoğraflarını da koyayım, hazırlanmadan konuşuyor olmasın e, demeyin. Neyse, burada şu güzel haberi vereyim. E, normalde resmi satış fiyatı olan e, ürün, beş yüz dolara satılan ürünü biz biliyorsunuz ki e, gümrük vergileriyle, çeşitli vergilerle falan işte bir bin küsur dolara alıyoruz. Hatta bu Reddit'e falan da konu olmuştu. Ne kadar yani iki katından pahalıya, pahalıya satıldığı ve yani bunun böyle gerçek dışı olduğu falan. E, şu anda da e, dolar kurunu neyse ki yedi nokta seksen birden hesaplamışlar ki şu an yedi nokta doksan beş dolar kuru. E, buna da şükür falan diyoruz. E, esas konumuza geleceğim şimdi. Muhteşem bir şey yapmışlar Donanım Haber'de. E, buradaki e, tabii e, rekabetten ötürü işte önce PlayStation indiriyor fiyatını, sonra Xbox indiriyor falan. Daha da indirir falan filan geyikleri piyasada dönerken e, bu ürünün e, yurt dışı fiyatları yaklaşık işte dört bin beş yüz, dört bin üç yüz, dört bin altı yüz e, seviyesinde seyrediyor. E, bunun için de Donanım Haber'de muhteşem bir başlık açmışlar. PlayStation Ukrayna fiyatlarıyla e, Türkiye fiyatlarını karşılaştırmışlar ve e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ukrayna'yı gezip Türkiye'ye dönüp bir PlayStation alabiliyorsunuz. E, bununla ilgili fiyat listesini gelin birlikte inceleyelim.
PlayStation beşin şu an Digital Edition'ının e, satış fiyatı üç bin altı yüz yetmiş iki T L demişler. İkinci kola al-, aldığınızda DualSense'li ona da altı yüz lira. FIFA iki bin yirmi bir kutulu ona da beş yüz elli lira çekmişler. Bu arada PlayStation oyunları bildiğiniz gibi, e, dört yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz bandında olacak yeni oyunlar. Xbox'ta da keza böyle olur. Zaten PlayStation'da daha çok oyun çıkar. Bu kurlarla gerçekten Türk oyuncuların yani oynayabilmesi falan böyle direkt oyun alabilmesi zor. Yani tabii ki durumu olan alacak, oynayacak ama e, birçoğumuz da YouTube'dan oynayanları izleyeceğiz gibi görünüyor. Neyse, devam edelim. E, Sabiha Gökçen'den Harkov'a gidiş dönüş uçak bileti o Ocak ayına düşünmüşler. sekiz yüz yirmi T L. E, bu civar zaten bin civarına falan filan bulunabiliyor. Harkiv'de dört yıldızlı otel diyor. E, kahvaltı dahil dört yüz seksen altı T L. Günlük harcama şeyleri de koymuşlar. Gastronomik seyahat için gezilecek, görülecek yerler, tanışılacak insanlar için de e, günde iki yüz T L ayırmışlar. Alkol içiyor buna, işte yemeği, gezmeyi, alkolü, işte taksi parasını falan koymuş. Uber yok orada. Yandex taksi var bu arada. E, onu da belirteyim. Onu kullanabilirler gitmeyi düşünenler. Aslında dört gün yerine beş gün fazla fazla yazmış buradaki arkadaşımız. Ukrayna'ya gittiğinde bir de internet telefon hattı almış. on gigabayt internetli. dört gün için gerek yok ama diyor lazım olur. Belki bir kızla tanışırsın, konuşursun diye düşünüyor. E, yurt dışı çıkış puluna kadar yazmış. Harcı elli T L, Sabiha Gökçen'den ulaşım elli T L. Yedek para diyor. Sonuçta yurt dışına gidiyorsun. Yalnız da fazladan para bulunsun. Evet, iyi olur. Yani Ukrayna polisleri şeyi de çok sever. Ee, nedir onun adı, rüşveti falan filan. Sıkıntı olur, bir şey olur. Yani verme taraftarı değilim. Her evraklarınız tam olsun giden arkadaşlar için. Zaten bunu koyacağım videonun altına. Bu linkteki arkadaşları bulun ve yani birlikte gidin. Yani bunu şey olsun diye yapmıyorum. Çok aslında güzel bir şey. Ee, yani devlet bunu görsün de kapatsın diye yapmıyorum. Yani e, bu fiyatlardan e, bu konsol ürünleri, elektronik ürünlerini almak gerçekten e, üzüntü verici bir durum. Burada da e, Ukrayna'daki fiyat dijital, işte Türkiye'deki fiyat diskli fiyat falan demişler ama Türkiye'dekinin de dijital fiyatları e, da öyleydi galiba. sekiz bin üç yüz civarındaydı. Ondan emin değilim. Son durum olarak işte onun da ekstra sekiz yüz lirasını eklemiş. O kadar da olsun diyor. E, totalde kaç lira harcamış? E, yanına gelen parçaya parayı harcamazsan yedi bin beş yüz lira. sekiz bin T L'ye Yani e, sekiz bin üç yüz yerine sekiz bin T L'ye dört gün gezmeli. E, yani günlük iki yüz T L harçlıklı falan filan ki yeter yani. Çok böyle e, saçma sapan şeylere harcamazsanız. Yani e, gidip gelip burada e, bir PlayStation sahibi olabiliyorsunuz. Şöyle zaten hani e, yurt dışından işte birer tane ürün kendinize getirebiliyorsunuz. Eskiden telefon falan da geliyordu. Artık açtırmanız falan gerekiyor. Artık zaten bunları yaptıkça devlet de e, şey diyecektir. E, kardeşim e, işte sen PlayStation aldın, bir tane de bana al e, diyecektir yani telefona dediği gibi. Yani bunun da artık gümrüğünü falan kullanacaktır ama normalde kişisel kendine aldığın şahsi eşyalar için yanında götürüp getirebiliyorsun. Laptop gibi, işte bazı eğlence cihazların gibi, işte müzik aletlerin gibi. Normalde getirebiliyorsun. Ee, Türkiye'de ne demiş? Evet arkadaşlar, İstanbul'dan Ukrayna'ya yola çıktık. İlk durağımız Sabiha Gökçen'de, oraya vardık. Yurt dışı pulu aldık, uçağa bindik. Harkov'a gittik diyor. Harkov yerine Lviv'de, Kiev'de yazmış. Biraz daha herhalde oralar daha turistik olduğu için e, biraz daha pahalı olabilir. Harkov biraz daha ucuz. Otele vardık. dört gün boyunca Harkov'u gezdik diyor. Yedik içtik, farklı yerler gördük. Güzel anılar biriktirdik. E, PlayStation beşi aldık ve beşinci gün İstanbul'a geri döndük diyor ve iki bin T L daha uyguna yaptık diyor bunu. Tüm harcadığın parayı işte kolu vesaireyle katarak herhalde. Türkiye'de iki bin yüz altmış altı lira daha fazladan vererek sadece PlayStation beş, ikinci kol ve FIFA yirmi bir alabiliyorduk. Şimdi dört gece beş gündüz yurt dışı tatili yaptık diyor. Ee, gezip görmesi de cabası. Ee, bu arada e, gerçekten e, gözünüzün feri donar Ocak'ta e, Harkov'da olmak için. E, ve e, koronayı da çok sallayan bir millet değil. Hala sosyal olacaklarını düşünüyorum ben. E, o dönemde Ukrayna'nın. Gidenler için şu linki veririm. Ukrayna turu için var mısın yok musun? Giden arkadaşlar varım diye buraya isimlerini yazdırmışlar. Birlikte Airbnb tutup daha kral gibi böyle villa falan tutmayı düşünüyorlar. Bence çok mantıklı, çok güzel bir hareket. O yüzden ben de paylaşmak istedim. Yani e, hem gidersin, gezersin, bekarsan güzel kız arkadaşlarıyla şey yaparsın, tanışırsın. E, farklı yemeklerini, e, gastronomik zevklerini tadarsın. Muhteşem yani. E, ve PlayStation'ını alıp gelirsin. E, bu çok mantıklı geliyor bana. Yani şöyle bekliyor arkadaşlar. E, tabii gidip e, beklenen e, ücretin şeyin nedir onun adı, harcama miktarının daha fazlasını harcamak da var. E, ama tabii ki kesenize sahip çıkın buraya giderken. Ne amaçla gittiğinizi bilin. Ne amaçla gidiyorsanız, yani PlayStation alacaksanız PlayStation'ınızı alın.
Ee, biraz sosyalleşin ve gelin, zaten korona var. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz kontentleri devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like basın, abone olun. Ee, konu sohbet etmek istediğimiz, konuşmak istediğiniz içerikleri de söyleyin. Devam edelim. Ee, ve bu e, linki koyacağım. Bu arkadaşın linkini de koyacağım. Ee, bu arada pasaportsuz da gidebiliyorsunuz. Onu da yazmışlar. E, kimlik kartıyla gidiş dönüş yapabilirsiniz diye. Zaten buraya yazan arkadaşların üçü dördü satar. O yüzden buranın kalabalık olmasında sakınca yok. Biraz da isterseniz yorumları okuyalım. Onları gülelim. Ukrayna kızlarını görüp konsolu unutursunuz diyenler, Ace kapmayın diyenler. Hep kafa oraya çalışıyor bizim. Normal. Yani Ukrayna deyince hep oraya çalışıyor ama gerçekten gezilip e, görülmesi güzel yerleri de var. <laughs> Yani e, o Lviv'de falan özellikle. Harkov'da çok fazla yok ama e, Harkov'da da çok ucuza e, yer içersiniz yani. Çok güzel steakhouse'lar var. Çok güzel şeyler var. Çok güzel club'lar, mekanlar da var. E, bunu gerçekten ciddi planlıyorum diyor. E, bu arkadaşlar da zaten ciddi planlamışlar. Tek gün gün yazmışlar zaten. E, varım diyenleri seçmişler. E, şimdi adamları ayıktırdınız diyenler var. Korkanlar var. Tabii yani bir bilgiyi paylaşmaktan da artık çekinir olduk. E, ekstra bir vergi gelir mi? E, bunu ben yapayım sadece falan filan gibi. Neyse işte durum böyle. E, hem gidin gezin, hem PlayStation'ınızı alın, hem tanışmak istiyorsanız arkadaşlarla tanışın. Yani onlar da sizi bekliyorlar zaten. E, bu anlamda e, keyifli bir yolculuk diliyorum. Ve yeni konsolu ben de sizler kadar merakla bekliyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Like'ları basın, yorumlar yazın. Artık böyle arada bir magazinsel e, sohbetler de yapmayı deneyeceğim. Bakacağız yani, e, yeni konseptlerimde biraz daha video atasım var böyle. Görüşürüz.